Kutup tilkisi. Kar tilkisi olarak da bilinen kutup tilkileri küçük bir tilki türüdür. Kuzey Yarımküre'de Avrupa, Asya ve İzlanda'nın kutup bölgelerinde yaşarlar. Kutup tilkilerinin vücut uzunluğu yaklaşık altmış santim, ağırlığı ise altı kilogramdır. Soğuk iklimde ısı kaybı yaşamamaları için burun ve kulakları küçüktür. Bacakları da kısa yaratılmıştır. Kuyrukları otuz santim uzunluğundadır. Geceleri uzun ve kalın tüylü kuyruklarını vücutlarının etrafına dolayarak uyurlar. Kutup tilkilerinin kalın kürkleri eksi yetmiş santigrat derecede soğuğa karşı dayanıklı olmalarını sağlar. Kış aylarında bembeyaz olan kürkleri yaz aylarına geçerken kahverengiye döner. Bu özellikleriyle iki mevsimde de kamufle olurlar ve avcılardan kaçabilirler. İyi bir koşucu ve yüzücüdürler. Ayak tabanları kürkle yaratılan tek canlı türüdür. Bu kürklü yapı sayesinde üşümezler ve buzda yürürken kaymazlar. Yaz geldiğinde ot ve çalıların bulunduğu yerlerde yuva yaparak yaşamlarını sürdürürler. Korunma ve beslenme için genellikle göç ederler. Kutup tilkileri etçildir. Koku duyuları çok keskindir. Kalın kar tabakasının altında bulunan avlarını bu sayede kolaylıkla bulur ve avlarlar. Genellikle kutup ayılarını takip ederek onlardan kalan avları yerler. Kışın yiyeceklerini yuvalarında yaptığı oyuklarda depolar, böylece av bulamadığı günlerde onları yerler.